Bir mahallede bir bakkalsın. Usulsüz bir şekilde et satıyorsun. Ne dondurucun var, ne kesip biçtiğin ortam hijyenik, ne işte atıyorum fiyat politikasına uyuyorsun, günü geçmiş etler satıyorsun falan. Zabıta da geliyor. Diyor ki arkadaş ben burayı mühürlüyorum ve inceleme başlatıyorum diyor. Tamam. Sen de mahalledeki arkadaşlarını çağırıyorsun, zabıtayı taşlatıyorsun. Niye? Bozuk et sattığın tespit edildiği için. Hadi buraya kadar anladım. Bu vandalizmdir, tamam mı? İyi de arkadaşım, evinde ya ben bu kavganın bir tarafı değilim. Ben oturup çayımı içeceğim. Bana ne arkadaşım? Sen git önce bozuk etlerin hesabını ver. Sen git önce bu villaların, bu milyonların hesabını ver diyen adamdan ne istiyorsun? Adamın camına taş atıyorsun. Diyorsun ki sen de çık, sen de saldır. Saldırmıyor adam ya. Zorunda mı kardeşim? Hani sen herkese saygı duyuyordun? Hani elbette ki kucaklaşacağız falandı. Bu olayların güzel tarafı şu. Bugüne kadar anlattıkları bütün o demokrasi masallarını, bütün o hoşgörü, bütün o insan hakları masallarının ne kadar boş olduğunu kendilerine bir dönemde olsa destek vermiş herkes görüyor. Ama bak Özgür Demirtaş'ından hani pek çok troll hesaba kadar pek çok kişi hala bu topa girmedi, girmiyor. Çünkü olay o kadar açık, o kadar net, o kadar sarih ki anlatabiliyor muyum? Savunacak bir taraf onlar da göremiyorlar.